Vermiyorsun ki. Bir adam gibi poz ver, re- resmini çekeceğim hadi.
Tamam çek.
Ya düzgün dursana oğlum. Bir adam gibi poz ver. Lan düzgün dursana.
Ya tamam tamam duruyorum işte ya.
Çekiyorum, kımıldama. Tamam, bir poz daha ver. Çok güzel.
Çek.
Çektim.
Hadi.
Bir poz daha.
Ya hadi ya. Bir poz daha, bir poz daha, bir poz daha ver, bir poz daha, bir poz daha, bir ses daha, bir ses daha ver ver.
Ya sap. Niye poz vermiyorsun sen bana?
Hadi ya. Hop. Durdum hadi.
Çekiyorum ben.
Çek.
Çekiyorum.
<laughs> Ay.
Bir sürü çektim.
Tamam o zaman yeter. Ya baba ya bıktım.
Niye niye? Tamam hadi pikniğimize devam edelim.
<laughs>